Evet sevgili arkadaşlar, Mustafa Kemal'in hayatında ikinci bölümdeyiz. Şimdi de Şam günleri, Selanik'e dönüş ve Mustafa Kemal Sofya'da. Buyurun.
Evet, Mustafa Kemal Harp Akademisi'ni bitirdi. Başarıyla mezun oldu ve başarıyla mezun olduktan sonra Makedonya'da artık e, görevinin e, gelmesini bekliyor. Tekrar oraya dönmeyi bekliyor. Fakat bu arada e, belirli bir süre İstanbul'da ev kiralıyorlar ve kiraladıkları evde arkadaşlarıyla toplanıp memleket meselelerini konuşuyorlar.
Hı hı.
Fikir alışverişleri, ne yaparız, nasıl çözeriz gibi. İşte bu görüşmelerde de Mustafa Kemal meşruti rejimin, idarenin tekrar geri getirilmesini istiyor. Şimdi meşruti idare neydi? Meşruti idare e, mutlaki idarenin meclisli haliydi.
Hı hı.
Yani mutlakiyetle yönetiliyordu Osmanlı Devleti. Tek bir padişah vardı, tek bir yönetici. Fakat bu padişahın yanı sıra bir meclis daha eklemişlerdi. bin sekiz yüz yetmiş altı e, birinci Meşrutiyet'in ilan edilmesiyle böylece meşruti idare gelmişti.
Hı hı.
Fakat padişah kendi yetkilerinin sınırlandırılıp meclisteki kişilerle paylaşılmasından rahatsız olduğu için doksan üç Harbi'ni bahane ederek bu meclisi kapatmıştı ve onun yerine yeniden eski yönetim şeklini devam ettirmişti. Dolayısıyla meşruti idarenin tekrar getirilmesi derken bu meclisli sistemin tekrar getirilmesini kastediyorlar.
Yani padişah meclis istemiyor da tek başına yönetmek istiyor.
Evet, yani eskisi gibi e, ne münasebet diyor, ne menen bir şey buluyor.
Hı hı. Hey.
<laughs> Dolayısıyla da genç subaylar da Mustafa Kemal'le beraber aynı görüşte oldukları için bunu gerçekleştirmek üzere planlar yapıyorlar. E, ilerleyebiliriz değil mi hocam buradan?
Hı hı.
E, hedeflerini gerçekleştirmek için padişaha karşı, padişah yani Abdülhamit var o dönemde, onun yönetimine karşı Makedonya'da e, İttihat Terakki denilen grupla beraber hareket edilirse, ona dahil olunursa e, bu işin çözülebileceğine inanıyorlar.
Hı hı.
Ve işte yeniden meşruti rejimin getirilebileceğine inanıyorlar.
Hı hı.
Fakat bu mümkün olmuyor. Ve arkadaşlarından birinin yapılan toplantıları ihbar etmesi üzerine, bakın padişah arkasından bu işler çevriliyor denmesi üzerine Mustafa Kemal görev yerini Makedonya olarak beklerken bu sefer Şam'daki beşinci Ordu'ya gönderiliyor. Sen hayırdır diyorlar. <laughs> Nasıl böyle şeyler padişahın arkasından?
Yani bu işte bir hayır varmış gördük değil mi?
<laughs> Evet.
Oraya şey olunca Kurtuluş Savaşı vesaire peşi geldi.
Şam Mustafa Kemal'in istediği siyasi ortama hiç sahip değil. Yani yeni düşünceler yok. Ee, yeni düşüncelerin gelmesine açık bir yer değil. Hatta e, Osmanlı Devleti'nde yani varla yok arası çok sesi çıkmayan bir bölge haline gelmiş. E, geri kalmış kesimlerinden, yeterince ekonomik harcamaların da yapılamadığı yerlerden, ordunun çok sağlam olamadığı yerlerden. Arap kabileleri burada sürekli isyan halinde e, ve Osmanlı Devleti'nin unutulmuş bir köşesi tabiri caizse işte.
Hı hı.
Şam Meşrutiyet İdaresi'ni tekrar oluşturmak için e, örgütlenme yapılacak bir yer değil. Yani orada başka aydın kendisi gibi birini bulamıyor zaten.
E, fakat yine de burada kimse yoksa ben o zaman insanları e, aydınlatayım, ben deneyeyim diye devam etmeye çalışıyor elinden geldiğince. E, fakat öncelikle yani bunu yayabilmek için ortamın bir düzenli olması lazım. Yani hiçbir sorun olmayacak ki. O da bakın böyle fikirlerim var diyebilecek.
Hı hı.
Ama sorun şu ki Arap kabileleri sürekli isyan çıkartıyor kendi aralarında. O yüzden onları kontrol altına almak çok zor. Ee, o yüzden yani artık Osmanlı çatısı altında yaşayan herkes hiç dağılmadan bu devlet için gerekleri yapacaktır diye düşünmek artık yani Osmanlıcılık fikrini desteklemek artık geçersiz. Yani bakın Arapların haline, işte onlar kendi aralarında bile anlaşamıyorlar. Bu devlet çatısı altında hiç anlaşamazlar. Yani devam edemezler deyip bu fikrin artık geçerliliğini kaybettiğini düşünüyor.
Hı hı.
Bir süre sonra Şam'dan gizlice, gizli gizli yaptığı pek çok işten bir tanesi gizlice ayrılarak bu düşüncelerini e, yayabileceği, yani oranın halini de, Şam'ın halini de anlatabileceği Makedonya'ya gidiyor. E, Makedonya'da e, yine Selanik'te artık Mustafa Kemal zor şartlar içerisinde e, Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'nin Makedonya şubesini açıyor. Yani böyle bir şubenin açılması <laughs> evet.
Hem gizli gizli gidiyor hem de şube açıyor.
Böyle bir şube açılması çok büyük bir olay orası için.
Bizim bir arkadaş başka bir şehre gitmişti üniversitedeyken ailesinden gizli.
Oo.
Ondan sonra orada da bir e, konferans gibi bir şey vardı. Bu medyaya çıkmaya çok meraklı bir arkadaştı o zaman.
Eyvah eyvah.
Konferansta işte şu plaketleri kim takdim edebilir falan. Ben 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 sürekli gazetede böyle boy boy fotoğrafı. Ondan sonra ailesi orada görmüştü.
<laughs>
Mustafa Kemal de öyle bir şey yapmış galiba burada.
Evet, yani hem görünmek hem görünmemek.
Hı hı.
Bir süre sonra tekrar Şam'a dönüyor tabii.
Yok, şaka bir yana bu artık bir e, baş kaldırı düşüncesiyle mi yapıyor artık bunu?
Tabii yani hazırlığını yapıyor.
Artık bir baş kaldırı. Evet, burada gösteriyor yani.
E, tabii gizli gittiği için elbet geri dönecek. Bir süre sonra Şam'a geri dönüyor.
Hı hı.
Şam'daki stajını bitirip e, kolağası rütbesiyle, hatırlarsanız tarih öğretmeninin rütbesiydi.
Hı hı.
İşte kolağası rütbesiyle Makedonya'ya tayin edildi ve e, siyasi faaliyetlerini İttihat Terakki Cemiyeti içerisinde sürdürdü. Ama dördüncü kez söylüyorum, <laughs> kısa bir süre. E, bir süre sonra işte fikir ayrılığı yaşayınca oradan ayrılacak.
Beşincisi geliyor. <laughs> Geldi.
<laughs> Şimdi ordu mutlak surette siyasetten ayrılmalıdır der. Zaten Türkiye Cumhuriyeti kurulduğu zaman da orduyu siyasetten ayırır Mustafa Kemal.
Hı hı.
İşte İttihat Terakki'deki kişiler aynı zamanda askerdir de. Dolayısıyla bu fikri hiç sevmezler, hoşlanmazlar. Yani biz ya asker olacağız ya da siyasetçi mi olacağız? Ama biz ikisini de yapabiliyoruz. Niye seçim yapalım düşüncesindeler.
Peki bir şey soracağım. Büyük bir e, samimiyetim ve cahilliğimle soruyorum bunu.
Estağfurullah.
Çifte maaş için mi bunu yapıyorlar? Yani insanlar gelir için mi bunu yapıyor gerçekten?
<laughs>
Yani ben hem orduda olayım hem devlet olayım. Gerçekten bu devleti kurtarmam için böyle bir şey gerekiyor düşüncesiyle mi hareket ediyorlar? Yoksa hani makam için mi? Para için mi?
Yani birindeki birindeki yetki diğerindeki yetkiyi kullanmayı kolaylaştırdığı için.
Yoksa cevap vermeniz zor mu buna?
Peki bu yetkiyi ne amaçla kullanmak istiyor insanlar? Eğer gerçekten de memleket için mi yapıyorlar bunu?
Otoritesini arttırmak. Tabii kendisine göre memlekete faydalı olacağını düşünüyor. Yani bu bir nevi yavaş yavaş diktatörlüğe dönecek bir şekil alsa da o kendi memleketi için iyi bir şey yaptığını düşünüyor.
Hı hı. Anladım. Yani aslında yanlış olan kötü bir niyet mutlaka içlerinde olanlar vardır da kötü bir niyet yok ama insanlar buna yöneliyorlar yavaş yavaş.
Yani niyet olarak kötü bir niyetle değil tabii. Tabii. Evet.
Tamam. İttihat Terakki'ye geliyoruz arkadaşlar.
Tabii yani İttihat Terakki e, ordunun siyasetten ayrılmasını istemeyen bir grup işte.
Hı hı.
İşte Mustafa Kemal hem bu nedenle fikir ayrılığı yaşıyor hem de ülkenin nasıl kurtarılacağı konusunda da fikir ayrılığı yaşıyor. O yüzden e, ben de sizinle artık devam edemem. Je ne pas s'il vous plaît <laughs> diyor, böyle olmaz. E, bahanesiyle zaten fikir ayrılıkları falan derken Trablusgarp'ta düzeni sağlamak bahanesiyle Selanik'ten uzaklaştırılıyor. Sen buradan ayrıl bakalım diyorlar.
Hı hı.
Madem bizimle aynı fikirde değilsin. İşte Trablusgarp'ta kendisine verilen görevi başarıyla tamamlıyor ve e, Selanik Tümen Kurmay Başkanlığı'na geliyor. Yani sürekli e, oradan oraya kendi fikirleri nedeniyle aslında gönderildiği bir durum var. Bu görevdeyken de Osmanlı Devleti'nde e, Hicri takvimde otuz bir Mart'ta gerçekleştiği için otuz bir Mart vakası diye bilinen e, bir darbe girişimiyle, yani bir isyan, otuz bir Mart isyanıyla e, karşılaşıyor.
Hı hı.
Ve orada isyanı bastırmakta görevli ordunun içerisindeki askerlerden biri olarak görev alıyor. Yani şöyle esasında mantık olarak kafamıza yerleşmesi için otuz bir Mart isyanı e, gerici nitelikli bir isyandır. Meşrutiyetin yeniden ilan edilmesine karşıdır. E, dolayısıyla da Osmanlı aydınlarına karşıdır. Yani Osmanlı aydınlarını korumak için, meşrutiyetin devamlılığını sağlamak için bu isyanı bastırmakta Mustafa Kemal de zaten bizzat istekli.
Hı hı.
Böyle bir e, görev bu. Meşrutiyete karşı yapılan bu ayaklanmayı da e, Selanik'te kurulan Hareket Ordusu'nun kurmay başkanı olarak bastırıyor. Tabii tek başına değil, yani bir ordu.
Hı hı.
Hemen şey derler işte, tek başına mı yaptı? Evet, tek başına yapmadı. Ee, burada kurda, kullandığı plan beğeniliyor ve e, İstanbul'da meşrutiyet karşıtlarını engellemiş olması aslında e, yani başka üst düzeydeki kişiler tarafından da çok olumlu değerlendiriliyor. Başarılı olacağına dair bir adım. Bu arada ikinci. Abdülhamit tahttan indirilir e, meşrutiyetle ilgili bu sıkıntılardan dolayı. Esasında işte çok değişiktir onun indirilme sebepleri de yine bakılır. beşinci Mehmet Reşat tahta geçer. Yani yeni bir padişah var artık. Bu olaydan sonra İttihat ve Terakki yönetimde beşinci Mehmet Reşat'ın da biraz sıcak bakmasıyla artık etkin bir güç haline gelir. Meşrutiyet artık güçlendi. Zaten isyanda bastırıldığı için karşılarına çıkabilecek herhangi bir sorun da kalmıyor. O zaman ne yapacak Mustafa Kemal? Durur mu? Başka bir şehre gitmesi lazım.
E, tek bir şehrin fikri, hareketi ona yetmeyecek. E, İttihat Terakki Cemiyeti üyeleriyle fikir ayrılığı yaşadığı için onu Sofya Ateşe Militerliğine gönderirler. Şimdi yönetimde ya İttihat Terakki kimi nereye isterse gönderebilecek güce sahip. Dolayısıyla onu gönderiyorlar. Fakat yani Mustafa Kemal orada da parlıyor. Yani bir partiye gidiyor zaten. Yeniçeri kıyafeti giyiyor orada. E, parti derken bir davet diyelim esasında.
Hı hı.
E, Yeniçeri kıyafetiyle bütün orada yurt dışından gelen kişilerin, yurt içinden gelen kişilerin e, ilgisini çekiyor ve onunla konuşmak için herkes ortam arıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla Bulgaristan'da olan bu Sofya e, genel durum itibariyle Osmanlı Devleti'ne esasında bilgi vermek amacıyla e, bilinmesi gereken, rapor yazılması gereken bir bölge konumunda. Mustafa Kemal de bu görevi de e, başarıyla yapıyor. Gezi'de tabii amaç. E, gitmişken deneyelim bakalım Mustafa Kemal e, Osmanlı Devleti'ne bu halkın bağlılığını arttırabilir mi? Hani hala bir Osmanlıcılık başarabilir miyiz düşüncesi var. Denemeye çalışıyorlar. Mustafa Kemal her gittiği şehirde e, Türkler tarafından çok büyük sevinçle karşılanıyor. Çünkü Türklerde artık e, sınırların yavaş yavaş daralmasından dolayı bir korku var. Yani Osmanlı'dan gönderilen bir subay geldi, bir önemli kişi geldi diye seviniyorlar. E, tabii burada Bulgar e, kültürünü ve idaresini, yani sadece sosyal faaliyetleri demeyelim, burada sosyal yazmışız ama sosyal ve siyasi faaliyetlerini tanımış oluyor. Hatta e, orada meclis yapısı var. E, meşrutiyetten daha farklı bir meclis yapısı bu. İlk defa hatta Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin altyapısını oluşturacak meclisi burada gidip gözlemliyor. Hani meclis toplantılarını günümüzde de halk gidip izleyebilir ya, e, orada oturup e, herhangi birisi gidip Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne oturup bugün neler konuşuyorlar diye izleyebilir. Bu hakkın olabildiğini ve bunun nasıl işleyebildiğini işte burada öğreniyor Mustafa Kemal. Ve Sofya'dayken Birinci Dünya Savaşı başlıyor. Artık e, dönüşü olmayan büyük bir savaş.